<sighs> Merhaba, yine ben. Bugün neden buradayım? Sizinle birinci sınıfta kullandığım kaynaklarımı paylaşmak için buradayım. Bunların hepsi şöyle gördünüz. Şunu şuradan çekeyim. Çok yazık. Yazık mı? Ayıp. <laughs> Bunların hepsi benim birinci sınıfta kullandığım ve ay çok ağır. Bunların e, eksiği var bu arada. E, hepsi bu kadar değil. İki kitap falan eksik buradan. Şimdi sırayla çok sallanıyor. Özür dilerim. Tripod sallanıyor çünkü masayla birleşik durumda. Onun için sallanıyor. Şimdi sırayla ne yapacağız? Bunları gördünüz kitapları inceleyeceğiz efendim. Ama ondan önce ben bir kahve yapıp geliyorum. Siz de kahvenizi yapın. Çayınızı yapın. Ne içeceksiniz alın. Oturalım şöyle tatlı tatlı kaynaklarımızdan bahsedelim. Hemen geliyorum. Kahvemi yaptım ve de yanınızdayım şimdi. Şimdi birinci sınıf derslerinde nasıl çalıştım diye bir video çekmiştim. Onun için aynı videoyu tekrar çekmeyeceğim. Ee, ama bu defa da kitaplarımızdan bahsedeceğiz. Seçmeli derslerimizden bahsedeceğiz. Kitaplardan ne kadar çalıştım, hangi kitap e, sürekli elimdeydi, hangi kitaba gerek yoktu, hangi ders için kitap almalısınız, hangi ders için almamalısınız gibi konulardan bahsedeceğim. Biraz hareket ediyorum. Özür dilerim. <laughs> Yeni bir çalışma sandalyesi aldım ve dönüyor. Ben de dönüyorum. Ama elimden geldiğince sabit durmaya çalışacağım. Odak problemi olanlar için özür dilerim şimdiden. Çok hareket edersem. Evet. Şimdi önce şunu söyleyelim. Derslerimizi sayalım. Birinci sınıftaki derslerimiz neler? bir. Medeni hukuk. iki. Hukuk başlangıcı ya da hukuka giriş. üç. Anayasa hukuku. dört. Roma hukuku. beş. İktisat. Bu kadar herhalde. Aynen. <laughs> Sanırım bu kadar. Bir de ikinci dönemin seçmeli dersleri var. Şimdi neyden başlayalım efendim? Gelin Roma hukukundan başlayalım. Roma hukuku için e, Profesör Doktor Özcan Karadeniz Çelebican hocamızın Roma Hukuku kitabını kullandık. Şöyle göstereyim. Yalnız birinci dönemde bunu kullandık. İkinci dönemde ise yine burada yok, eksikler var demiştim ya. İkinci dönemde ise Türkan Rado hocanın Roma Borçlar Hukuku kitabını kullandık. O da böyle ince beyaz bir kitaptır. Şöyle.
Ee, ben bu kitabı kullanmadım çok. Yani iki üç sayfa falan çizmişim. Genel olarak kullandığım bir kitap olmadı. Ee, bilmiyorum. Bence Roma hukukunda kitaba gerek var mı? Bak işte bu, bu, bu ben kitap kullanmadım mesela. Ben ne birinci dönem ne de ikinci dönem kitap kullanmadım. Sadece ne yaptım? İşte kitabı aldım. Derslerde e, hocanın bahsettiği yerlerin altını çizdim. Sonra açmadım mesela kitabın kapağını. Daha çok hocanın e, söylediği şeylerin notlarını alarak, derslerin notlarını alarak ilerledim ve o şekilde geçtim dersten. Yani istiyorsanız alın ama bence zaruri değil e, Roma hukukunda kitap almak. Siz bilirsiniz diyorum. Hani maddi imkanınız varsa alın. Yoksa Roma hukuku bence illa da kitap alınması gereken bir ders değil diye düşünüyorum ben. <clears throat> Bir de şimdi neye gelelim? İktisat. İktisatta e, birinci dönem ayrı, ikinci dönem ayrı kitap aldık. Birinci dönemin kitabı yok ama o da yine Talha Yalta ve Yasemin Yalta hocanın çıkardığı bu, bu aynen bu kitabın birincisiydi. Yani bu kitabın mikroekonomi haliydi. E, bu kitap gerçekten güzel bir kitap. E, yani çok detaylı ve çok basit anlatıyor. Oh, notlar. Allah. Detaylı ve basit anlatıyor. E, yani iktisattan kitap almaya gerek var mı? <laughs> Ya ben yine iktisattan kitaba bakmadım ya. Yani aslında şöyle söyleyeyim bir saniye. Hemen şimdi şunun altını çiziyorum. Bizim hocamız bu kitapla birebir gidiyor. Hocanın derste çözdüğü örnekler de bu kitaptaki örneklerin aynısı. Hatta e, sorduğu sorularla da çözdüğü örnekler büyük ölçüde benzerlik gösteriyor. Onun için bizim fakültemizde iktisat kitabı almak bir tık zorunluluk. Ama eğer sizde böyle bir şey yoksa, hani hocanızın çözdüğü örneklerle gitmiyorsak, yani hocanız bir kitaba bağlı gitmiyorsa bence yine iktisatta kitap almaya gerek yok diye düşünüyorum ben. Ee, ama işte bizim hocamız kitapla bir gidiyordu ve işte e, her şeyi not almak yerine işte kitapta anlatılan örnekleri zaten verdiği için e, ve buradaki soruları çözdüğü için e, şeyde derste kitap aldık biz. Güzel de oldu yani işimizi kolaylaştırdı. Ama eğer sizde böyle bir şey yoksa iktisattan kitap almayabilirsiniz. E alacaksanız da hocanız eğer bir kitap önermediyse de güzel. Yani memnunum. Memnundum. Memnunum. <laughs> Gerçekten bence en iyi iktisat kitaplarından biri bir hukuk öğrencisi için. Hani iktisat okumuyoruz neticede. yüzde yüz detay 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 öğrenmemize de gerek yok. Onun için mikroekonomi ve makroekonomi olarak ikiye ayrılıyor zaten. Tercih edilebilir. Neden olmasın?
Gelelim. Anayasayı en sona bırakacağım bu arada. Çünkü şurada gördüğünüz dört kitap da anayasaya ait. <laughs> Ee, gelelim hukuk başlangıcına. Şunu şuraya koyayım. Şimdi biz Polat Tunçer Hoca'nın, doçent doktor Polat Tunçer Hoca'nın Temel Hukuk Bilgisi kitabını işlemişiz. Yani bu, bu, bu kitabı işlemişiz yanlış bir tabir fakat e, bu kitap önerilmiş bize ve bu kitaptan çalışmışım ben. Bayağı da aslında çalışmışım. Gerek var mı? Bence yok. E, yani hukuka giriş, ya bayağı çalışmışım ben bu kitabı ya. <laughs> Onun için yüksek aldım demek. Şöyle, ben e, buradan çalıştığım için yüksek almadım hukuk, hukuka giriş dersinden. Zaten medeni hukukta gördüğümüz şeyleri hukuka girişte de gördüğümüz için, yani medeni hukukta gördüğümüz birçok konunun çok çok daha çekirdek halini hukuka girişte gördüğümüz için e, medeni hukuk sınavı da zaten hukuka <laughs> giriş sınavından önce olduğu için ben hukuka girişte gayet yüksek bir puan yapmıştım. Çünkü zaten medeni hukuk çalışmıştım ve birçok şey biliyordum. Yani temel hukuk bilgisi kitabı size gerçekten temel olan hukuk bilgisini veriyor. İşte ehliyetleri anlatıyor. E, dürüstlük kuralı, iyi niyet, işte karineleri falan anlatıyor. E, bunları zaten medeni hukuk dersinde çok çok daha detaylı görüyorsunuz. Onun için bence hukuk başlangıcı dersinden de kitap almanıza gerek yok. Ha illa elimde bir işte temel bir kitap olsun, işte e, kafam karıştığını açıp bakmam için bir şey olsun diyorsanız alabilirsiniz. Ama bence de zarur, bence zaruri değil yani hukuk başlangıcı ve hukuka giriş derslerinden kitap almak. Ya ben bu kitaba bakmışım ama muhtemelen bu baktığım yerler ders esnasında hoca anlatırken altını çizdiğim yerler. E, tekrar dönüp de ben bu kitaptan çalışmadım. Çünkü zaten medeni hukuk çalışmıştım ve hukuka girişe çalışmadım bile diyebilirim. Onun için bence gerek yok. Notlarla da çok rahat götürebileceğiniz çıtır çerez bir ders yani hukuk başlangıcı dersi. Gelelim medeni hukuka. Medeni hukukta e, bir bu var. Bir tane daha var da neyse. Bak medeni hukukta da ders. Bir kere zaten T M K'mız var. Ben T M K, T B K beraber aldım. Tekrar tekrar kanun almakla uğraşmak istemediğim için. Bir de e, T M K'da yani medeni medeni hukuk derslerinde T B K'ya atıf yaptı hocamız çoğu yerde. İyi oldu yani böyle hani aa T B K'da da böyleymiş falan diye böyle karşılaştırma gittim. Onun için siz de eğer alacaksanız T M K, T B K bir olan kanunu alın, daha kolay oluyor işiniz diyebilirim. Çünkü borçlar hukukunda da bazen medeni kanuna atıf yapmanız gerekebiliyor, bakmanız gerekebiliyor falan filan. Bu tatlı oluyor yani elinizin altında ikisinin aynı anda olması güzel oluyor. T M K, T B K'mız var ve mevzuatımız var tabii ki. Ee, bir de Şu an e, yani Çankırı Karatekin Üniversitesi'nde artık bu kitap okutulmuyor. Yani hoca değişti, dersin hocası değişti ve kitabı da değiştirdi. Ama ben bu kitaptan <laughs> niye bilmiyorum. Bu arada bu kitaptan çoğu insan hiç memnun değildi. Ama ben çok severek çalıştım. Bayağı da çalıştım bu arada ben bu kitabı. Ee, Ahmet Kılıçoğlu ki Ahmet Kılıçoğlu hocanın ben Borçlar kitabını da seviyorum. Şimdi bir şey var. E, hukukçular arasında işte borçlarda Kılıçoğlu mu Fikret Eren mi muhabbeti var. İşte e, Fikret Eren okuyanlar Kılıçoğlu okuyanlara sallıyor. Kılıçoğlu okuyanlar Fikret Eren okuyanlara sallıyor falan. Ben ikisinden de çalıştım bu arada. Bence ikisi de çok tatlı. İkisi de çok güzel yani. Zaten koca koca hocalarımız, profesör hocalarımız ne diyebiliriz ki? E, Fikret Eren çok daha güzel örneklendiriyor e, konuları. Daha çok yani pratik kitabı gibi aynı zamanda bence Fikret Eren'in kitabı. Yani pratik kitabı demek de yanlış olur ama şöyle söyleyeyim. Yani ekstra ekstra bir pratik e, arayıp bulmanıza gerek olmuyor. Çünkü Fikret Hoca zaten örneklendiriyor her konuyu tek tek detaylı detaylı örneklendiriyor. Kılıçoğlu hocamız da yapıyor bunu. Ama <coughs> pardon. Fikret Hoca çok daha fazla örnek veriyor. Medeni hukuk dersinin birinci dönemi kişiler hukuku, ikinci dönemi aile hukukudur. Biz birinci dönem direkt medeni hukuk yazılı kitabı okuduk Kılıçoğlu hocamızın. İkinci dönemde yine Kılıçoğlu hocamızın aile hukuku kitabını okuduk. Aile hukuku kitabını şu an bulamıyorum. Allah bilir nerede. Muhtemelen birine verdim ben o kitabı. Çünkü muhtemelen mikroekonomi de birinde. Muhtemelen Türkan Roda hocanın kitabı da bilmiyorum. Yok yani üç tane kitap eksik şu an. Ben dolduruyorum eksikleri. Fotoğrafını koyarım buraya bir yere. Birinci dönem medeni hukuk kitabını, ikinci dönem aile hukuku kitabını işledik. Aile hukuku kitabı şöyle falandı. Ya abartmayayım ya. Şöyle falandı işte. Ee, Kılıçoğlu hocamızın dilini çok ağdalı bulanlar var. Ee, ki biraz öyledir bence yani. Ama bence <laughs> bilmiyorum. Bir saniye. Ya bence zaten hukuk kitabını bir ne bileyim mevzuat kitabını işte bir doktrin kitabını falan dili ağdalı diye eleştirmek bence çok yanlış. Çünkü yani ne, ne olacak ki arkadaşlar? Hani ne olsun istiyorsunuz? Tabii ki ağdalı olacak dili. Ee, ben memnundum. Tek bir problem var. Ee, çok fazla yazım hatası vardı. Ama bu zaten hocamızla alakalı değil. Ee, editörle veya işte baskıyla alakalı bir şey, yayın eviyle alakalı bir şey. Muhtemelen düzeltmişlerdir zaten. Ama sonrasında bu kitap okutulmadı. Yani bizden sonra da yok, bizden sonra bu kitap okutulmadı.
Neden bilmiyorum. Hatta şu Miras Hukuku kitabının serisi. Aynen. Şöyle göstereyim. Bu Miras Hukuku e, kitabı. Özel Hukuku cilt <clears throat> dört. Bu serinin birinci ve ikinci ciltleri okutuldu. E, bu dördüncü ciltte Miras Özel... Konuşamıyorum. Ah! Şöyle söyleyeyim, tekrar edeyim. Türk Özel Hukuku seri kitabının dördüncü cildini gösteriyorum ben size. Biz bunu okumadık. Yani biz bunun birinci ve ikinci cildini okumadık. Medeni hukukta bunu okuduk. Konuşamıyorum. E, fakat bizden sonraki sene bu seriye geçildi. Bu dördüncü serisi Miras Hukuku, birinci serisi Kişiler Hukuku, e, ikinci serisi Aile Hukuku diye biliyorum. Bir de giriş kısmı var herhalde. Bilmem. Evet. E, medeni hukuktan kitap bence alın. E, çünkü medeni hukuk ve anayasa birinci sınıfın en zor iki dersi diyebilirim. E, ve sizin aa ben hukuk okuyorum ha falan dediğiniz dersler olacak medeni hukuk ve anayasa. Özellikle medeni hukuk. Çünkü medeni hukuktaki pratikleri çözmeye başladığınızda işte böyle e, özellikle aile hukukunda işte boşanmadır, evlenmedir falan filan, aha boşanma davası falan diye böyle e, tam anlamıyla aa tamam ben hukuk okuyorum dediğiniz bir ders oluyor. E, bunun için de tabii ki de zor yani. İlk defa bir hukuk dersi yüz yüze kalıyor olduğumuzdan mütevellit. Onun için bence medeni hukukta kitap alın. Hocanız hangi kitabı önerdiyse o kitabı alın. Ben bu kitaptan okudum. Hocam bu kitabı önermişti. Memnunum. Memnundum. Geçtim dersten tek de. Okey. Alınabilir. Neden olmasın? Kılıçoğlu hocamızı seviyorum. Ee, <laughs> yani bu kadar. Gelelim. Ha, gel, şeye gelmeden önce. Bir de ben ikinci dönem, yani birinci sınıfın ikinci dönemi toplumsal cinsiyet ve hukuk dersini seçmeli almıştım. Ee, ve bu kitabı önermişti hocamız. Bu arada gerek yok e, seçmeli dersler, yani toplumsal cinsiyet ve hukuk dersi üzerinde konuşuyorum. E, açılır açılmaz bilmiyorum. Ve genel olarak seçmeli dersler üzerinde de konuşmuş olayım. Bence seçmeli dersler için kitap almaya gerek yok eğer böyle üf bir ders değilse. E, ama ben yine de zaten ders de ilgimi çektiği için, konu da ilgimi çektiği için hocamın önerdiği kitaplar arasından bir tanesini aldım. O da Hukuk ve Toplumsal Cinsiyet Çalışmaları kitabı. Bu bir ders kitabı değil arkadaşlar. Bu makalelerden oluşan bir derleme. Ee, çok tatlı bir kitap. Ben bunu direkt yani öneri olarak bir ım, Okuma çalışması yapabileceğiniz bir kitap olarak söylüyorum. Bu bir ders kitabı olarak görmeyin bu kitabı. Çünkü ben öyle görmedim. Çok severek okuduğum, bakın işte alıntılar falan yaptığım ve tekrar tekrar da okuyacağım bir çalışma bu. Bu bir dediğim gibi makaleler e, silsilesi, makale derlemesi. E, içerisinde birçok hocamızın makalesi var. Çeşitli e, çalışmalar mevcut. Yani birkaç tanesini mesela isimlerini okuyayım size. E, annelik ve hukuk, iş hukuku ve toplumsal cinsiyet, e, Türk hukuk tarihinde kadın, kadının eşitlik mücadelesi ve cinsel suçlarda dönüşüm, e, feminizm ve pornografi tartışmaları, medeni hukuk açısından toplumsal cinsiyet, şiddet ve ayrımcılık, feminist hukuk metodolojisi gibi gerçekten bence herkesin, bütün hukukçuların, kadın erkek demeden bütün hukukçuların alıp okuması gereken bir çalışma. Bu öneri olsun. Yani bence bu kitabı alın. Kitabın ismi de Hukuk ve Toplumsal Cinsiyet Çalışmaları. Bendeki üçüncü baskıymış. Seçkin Yayın Evi'nden çıkmış. Gülriz Uygur ve Nadire Özdemir editörleri de. Bence kesinlikle bakmanız lazım. Şimdi gelelim en baba derse. En baba dersimiz ne? Anayasa hukuku. Ben anayasa hukukunu üçüncü sınıfta verdim. Bu da benim utancımdır. Her yerde de söylerim. Utançlarımda utanmıyorum. Nasıl bir şeyse. Şimdi gelelim, gelelim, gelelim buna. Şurası arkadaşlar. Bir de tabii ki T C Anayasamız var. T C Anayasam nerede bilmiyorum. Muhtemelen çantalarımdan birinde. Minicik bir şey çünkü kendisi. Ee, iki bin yirmi iki girişliyim ben. Ee, Çankırı Karatekin Üniversitesi'ne. O sene hocamız bize Erdoğan Teziç Hoca'nın Anayasa Hukuku kitabını okuttu. Fakat ben bu kitabı önermem. Ki zaten sonrasında değiştirdi. Ee, bir sonraki sene farklı bir kitaba geçti. İbrahim Kaboğlu Hoca'nın kitabına geçti. Ben onu almadım. Elimdeki kaynaklarla devam ettim. Şu şekilde göstereyim. Erdoğan Teziç hocamız maalesef iki bin on yedi değişikliğinden önce vefat ettiği için Allah rahmet eylesin kendisine. iki bin on yedi değişikliği kitaba işlenmemiş durumda. Bu sebeple ki anayasa içinde iki bin on yedi değişikliği biliyorsunuz çok önemli. Çünkü anayasa değişikliği e, işlenmediği için kitabın belli bir bölümünü zaten işleyemiyorsunuz. Yani belli bir bölümü zaten artık kullanılmayan bilgiler. Ve e, sürekli olarak böyle ufak ufak notlar almanız gerekiyor. Kenarlara, köşelere bu değişti, şu değişti, artık bu yok falan filan. Mesela Bakanlar Kurulu falan var burada. İşte e, parlamenter sistemdeyiz hala e, mantığıyla yazılmış bir kitap. Çünkü iki bin on yediden önce yazılmış bir kitap. E, biz bu kitabı işledik. Evet, içerisinde gerçekten çok güzel bilgiler de yok mu? Var. E, tabii ki. Ama Bence iş, yani şu anda okutulmaması gereken bir kitap çünkü çok zor. Okuması zor. Yani sürekli olarak bir rehber eşliğinde okumanız lazım bu kitabı. Hani diyelim ki e, anayasa hukukundaki değişikliklerden bir habersiniz. Olabilir. Neden olmasın? Yani olabilir. iki bin on yedi değişikliğinden e, çok bir şey bilmiyorsunuz diyelim. Fark etmediniz ya da kafanız karışık. O derse, o gün o derse gitmediniz. Anayasa dersine gitmediniz ve oturup kitaptan çalışmak istediniz. <coughs> Yanlış çalışabilirsiniz çünkü iki bin on yedi değişikliğinden önce yapılmış ve sonrasında değişiklikler eklenmemiş. Evet, sonra diğer kitabımız anayasadan. Ne kadar hızlı konuşuyorum ya. Anayasa hukukunun temel metinleri. Bu bir yine ders kitabı değil arkadaşlar. Bu bütün anayasa, bütün anayasalarımızın metinlerinin olduğu bir hap kitap diyebilirim. Bütün anayasalar kadar, bütün anayasalar, bütün metinler burada mevcut. Bütün değişiklikleriyle beraber ne zaman ne değişmiş hepsi bunun içerisinde. Yani dediğim gibi bu bir hap kitap. Gerçekten öyle. Elinizin altında bulunması gereken bir kitap bu. Çok yoruldum. Çok sıcak, çok sıcak. Neden hızlı konuştuğumu anladım. Sıcak. Vantilatörü açmam lazım. Ah. Gelelim anayasa hukukunun ikinci dönemine. Anayasa hukukunun birinci döneminde anayasa hukukunu görüyorsunuz. İkinci döneminde ise Türk anayasa hukukunu görüyorsunuz. Biz Türk anayasa hukukunda bu kitabı Ergün Özbudun Hoca'nın kitabını işledik. Artı olarak Bülent Tanör'ün Osmanlı Türk Anayasal Gelişmeleri bir ve iki olarak işledik. Şu şekilde. Ee, yani bence anayasadan kitap alınmalı. Zor çünkü. Yani ya ben üç senede verdim. Bu benim salaklığım da olabilir bu arada. Kesinlikle sırf ders zor diye değil de. Ee, ama gerçekten zor bir ders arkadaşlar. Anayasa ve medeni hukuk derslerinden kitap almanızı öneriyorum. Ama diğer derslerden o kadar da zaruri olduğunu düşünmediğimi de söylüyorum. Evet, e, kitaplarla, kaynaklarla alakalı aklınıza bir şeyler takıldıysa eğer efendim, bir şeyler sormak istiyorsanız e, lütfen yorumlara yazın. Hemen cevaplayacağım. E, teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Çok hızlı konuştuğum için özür dilerim. Sürekli hareket halinde olduğum için özür dilerim. Ama çok sıcak. Ben biraz duramayan bir insanım yani. <laughs> Özür dilerim. Her neyse. Her videoda bir şeyden özür diliyorum. Niyeyse. Neyse, seviyorum demek sizi. Öpüyorum hepinizi. Umarım her şey gönlünüzce olur. Görüşmek üzere.